Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Premium Edition açılımını yapıyorum. Kulaklık videomda bunu ikinci seri, mesela bir videoda iki açılım demiştim ya. Kameranın şarjı bitti. Çekemedim o yüzden bunu. Günler sonra bu video gelecek. Şimdi ya geçecek zamanı buluyor bu çöp arabaları zaten. Evet, kutumuz böyle. Harita çıkıyor içinden bir tane. Burada bir tane kadın resmi var. Ha bak, burayı göstermemem lazım. Hı, tamam. Orada çünkü online indirme kodu yazıyor. İşte böyle bir kitapçığı var. Kontrollerin e, burada işte left trigger işte nişan almaya yarıyor diyor. Y butonu arabaya binme, işte başka şeyler diyor. Niye kadın resmi koyuyorsunuz anlamadım. Neyse. Şimdi haritaya bakalım. Bak, yırtıldı. Ben arkadaşlar oyuna baktım birazcık ilk baktan. Oynadım bir bayağı, otuz levele geldim. otuzuncu seviyeye kadar geldim. İşte burada Los Santos'un hari nasıl desem map'i var. İşte item ikonlar var burada. Nerede ne olduğunu gösteriyor. Ee, sanırsam şurada bir banka var arkadaşlar. Pasifik Bankası. Çünkü dövmeci var. Yanında sinema var. Onun tam böyle köşesinde Pasifik Bankası var. Sonra aşağılarda da bir yerde vardı. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Bunu yere koyacağım. Yapacak bir şey yok. Böyleydi videomuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa olduğunu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Video ile birleştiremedim. WhatsApp'tan attığım için kamerayla çekiyorum. Sonra bilgisayara yüklemek zor oluyor. O yüzden iki videoya sığdırmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bunun gameplay videosu gelmesini istiyorsanız like atın. on beş like'da bütün görevlerin videosunu çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.